Bizi anlayan, Zat-ı Hak'ta mahremi irfan olan anlar bizi. İlmi sırda bahri bir payan olan anlar bizi. Bu fena gülzarına talip olanlar anlamaz. Veçhi baki hüsnüne hayran olan anlar bizi. Dünya ve ukbayı tamir eylemekten geçmişiz. Her taraftan yıkılıp viran olan anlar bizi. Biz şol aptalız, bıraktık eynimizden şalımız. Varlığından soyunup üryan olan anlar bizi. Kahrı lütfu şeyi vahid bilmeyen çekti azap. Ol azaptan kurtulup sultan olan anlar bizi. Zahide ayık dururken anlamazsın sen bizi. Cürayı safi içip mestan olan anlar bizi. Arif'in her bir sözünü duymaya insan gerek. Bu cihanda sanmanız hayvan olan anlar bizi. Ey Niyazi, katremiz deryaya saldık biz bugün. Katre nice anlasın umman olan anlar bizi. Halkı koyup la mekan elinde menzil tutalı. Mısriye şol canlara canan olan anlar bizi.